Tekrar o bodrumdaki binlerce sinek türünden salmışlar. Her tarafımı kuşatıyorlar. Girer girmez aynanın üstündeydi. Vay anasını be. Rahatça bu şeyleri yapabiliyorlar. Giriş kapısı penceresini şimdi ya kapattılar ya açtılar. Bence kapattılar. Sesi geldi. Tuvalette otururken bile rahat yok. Millete bak be. Evet. Buraya da döşedik. 6-7 tane bitirdim, gerisi saklandı. Buraya oturur oturmaz da suratıma, suratıma, suratıma. Diğer tipinden toz kadar tipinden sabah büyücülükle başlıyoruz. Çıt çıkmadı bu sabah. Çünkü paylaştık. Çıt çıkmadı. Bu bir ilk gibi bir şey. Ne yapmaya çalışıyor bu? Bu kulu akıl anlamadım ya. Bu sinek oyunuyla beni şüpheci takıntılımı göstermek istiyor. Binlerce sineğin kaydı yokmuş gibi bodrumda aniden ve balkonun etrafında ve parkta ve arkadaki ağaçta aniden binlerce sinek. Şimdi tekini göremiyorsun. Bir tane burada. Böyle kül gibi oluyorlar. Bir tane de diğer çeşidinden çayı almaya çalışırken suratıma suratıma kahkahadan martılar ve o kedi sesi.
Yok mu? Göçebe. Çık bakalım balkonda nasıl bir senaryo kurulmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Önce kedi senaryosu, ardından kaçtı. Narkopat tekrarı. Ve bilgisayar, pardon, telefon bulanık. Tekrar başlatıyoruz. Evet, şimdi biraz daha iyi. Bilgisayarı çökertebilen millet bunlar. Telefonlarınızı da. Şu köşeye uzun yeşil bir tuhaf minibüs kondu. Askeriye renkleri gibi. Üçüncü günü Matrix'le beraber geldi. Şurayı çöpleri yığmışlar da yığmışlar oraya. Meraklı kedi onları araştırıyor. Evet, böyle başlıyor. Bir tane Sayısız örneği gibi burada daha önce oraya başını gömüp her kedi ile bunu yapabiliyorlar. Ve ben bakar bakmaz yıldırım gibi kaçıyorlar. Onlara bir şey yapmışım gibi. Illuminati gerçekten. Kumru ve yavrusu, ötekisi daha küçüktü biraz. Ve anında bu sefer buradan, bu cepheden işleme gönderildi. Neden kalktılar ben böyle çevirince frekans mı basıyor? Telefonumda frekans mı var? Her telefonda var. Kediler böyle arabanın altında sürekli o yerleri kokluyorlar. Nedenini böyle mantıken tahmin edeyim. Kafa yapıyor. Benzin kokusu. Evet. Oraya giriyor be. Bir tane de orada ikizi. Doksanlık hareketler. O arabanın motoruna işedi, şimdi diğerine gidiyor. Ondan ona, ondan ona. Bu sinek olayını anlamadım gitti. Ne yapmaya çalışıyorlar ben? Gaza mı getirecek? Eskiye göre sıfır. Bir saniye rahat bırakmıyorlar. Şimdi elhamdülillah.
Sırf saf kötülük için yapılıyor. O kadar gözlemlerimden ve tecrübelerimden sonra hiç tesadüf değil yani. İsteseler tek bir tane olmaz. Tek bir tane olsun suratıma suratıma suratıma. Otobüs bu sefer aşağı park etmiş. Matrix yerini kapmış çünkü. Böyle başka bir olayı kameraya sokmuyorlar be. Bakalım çayım bitsin. Evet, karşıdan geldi. Uzaktan. Kendini gösterdiği sinekler gibi saklandı. O kuş avlamaya geldi. Gönderildi daha doğrusu. Hala kuş mu görüyorsun orada? Hala kuş görüyorsun, hayal görüyorsun be. O. Bu da geldi. Kadriye Orhon'un ve Özdemirlerin kedisi. Burada kavgaya mı tutuşacaksınız? Ne yapacaksınız bakalım? Pist. Eşme orayı sıçacaksın belli be. Balkon kedisi kaybol. Hadi. Bu nereden geldi? Bu yeni. Kendileri geliyor. Ben çağırıyorum, onlar geliyor. Kaybol ananın şeyine. Ananın balkonuna yürü. Ananın balkonuna. Hadi. Ananın balkonuna. Oyun oynama be. Git ananın balkonuna. Hadi. Beni hayvana düşman gösterecek. Komşu. Kontrol kulemiz açık. Boklar oradan. Bakalım burada var mı?
Evet, buradan uzak durmuş. O bokların zararını neyse gece yedik. <coughs> Kaldırmaya gitmeyeceğiz. Güneş de yok zaten. Sinek toplamaz. Çayım bitti. Hiç tesadüf değil, bilmiş olun. Bir tane buradan gönderiliyor. Yeni bir hayvan, bir tane de oradan. Sanki hazırda bekliyormuş gibi. Bir o cepheden, bir o cepheden, sağdan soldan, önden arkadan böyle paspaslaşıyorlar. Hepsi yönetebiliyor, hepsi. Noktaya sıçtırabiliyorlar. Noktaya svensk ediyorlar. Eskiden yaptıklarını çok çektim ben. Bodrumda boklar merdivenin altını tuvalet yapmışlardı. Oradan soksunlar diye. Bu pisliklerini örten necis olmayan hayvanlar. Betonla örtecek değil mi? Bakın orada ot yiyor. Ot. Neden? Çünkü parazitli. Bağırsaklarından rahatsız. Yedirdikleri şeylerden. Ya kusacak ya da o parazitleri sıçacak. Yoksa bunlar ot yiyici değil yani. Otobur değil. Sonra pisliğini böyle açık bırakacak. Pislik örten necis hayvan kurtlu kurtlu kurtlara kaynıyor. Kaç tane videomda var. Çocuk oyun parkının orada. İnsanların oturduğu yerde. Kurtlu kurtlu kurtlu. Hureyre özeli. Bu.
Evet. Koordinasyon. İlla ki buradan geçeceğim. Gaza gelmiş duyulmuyorsun. Uğraştık kedilerle. Gaza gelmedin be. Tezgahımız boşa çıktı. Kontrol kulemiz açıktı. Gelip bağırmanı bekliyorduk. Hayvanlarını uzak tut diye. Boklarını da yapmadın. Kuleyle geçiriyoruz. Geçtikten sonra bak hiç şaşmadı. Çünkü narsist olarak adımızı andığını duyduk. Orhonların ve Özdemirlerin kedisi diye. Bütün ilçedeki sokak hayvanları bunların kontrolünde, görmeyen kör. Bu sabah kaldırıp oraya gitmiyoruz. Çünkü oraya gider gitmez planladığı şeyleri müthiş aklıyla bütün gece söylemek için balkona fırlar. Dur, tekrar gelsin, zeka seviyesini ölçeceğiz. Vay, günaydın Yılmaz Bey, günaydın. Burada bir koku var mı böyle, müthiş bir koku? Yok değil mi? Yok. Hiçbir şey kokmuyor burada. <laughs> Çok kokuyor be Yusuf. Onu gel beraber onları kaldıralım. Onların kokularını, gazını biz gece çekiyoruz. Hem de uyurken nefesin kesilip göçme tehlikesiyle. Evet, aynen böyle araştırmalar da bunu söylüyor. Nefes darlığı, nefes bu azot, fosfor, amonyaktan. İngilizce biliyoruz, araştırmaları anlıyoruz. Bir tane bu koşturan bir hikaye daha videomda galiba. İhtiyar bir köpeğiyle gelip böyle oraya sıçtırdı. Nasıl bir müthiş koku. Ta büfeyi geçtim ileriye kadar, oraya kadar kokuyor. Ve kaldırdım, boğazım ateş gibi yanmaya başladı bütün gün. Sigaram bitti.
Evet, yığın orada kokmuyor. O kokuyu gece biz duvar boyu rüzgar yönüyle yiyoruz. Sabahki taktuk neymiş? Pencereyi açmış. Pislik yok. Elhamdülillah. Yok derken orada bir tane var galiba. Yapmış. Burada insanların oturduğu yerde yaptığını zannettim. Evet. Taktuk. Sırf pencere açmak için çıkıyoruz. Sen banyodayken. O pencerenin önünde bir pislik varmış be. Ikına ıkına. O kaldırma küreğini yok ettik. Nerede lan bu? Hı? Sen o kürekle kaldırıyorsun. Onu yok ettik. Bununla kaldıralım o zaman. Dur, oradaymış ya. Oraya koymuşuk. Evet, ıkına ıkına ufacık bir şey yapmış ve biraz gömmüş. O zaman buradaki de alalım ben. Başka var mı lan? Sinekler gibi tek tük. Onu da ben mi? Bok farz. Temizle evinin önünü, uyarıyorum. Sağlığını düşündüğüm için. Tek bir köpekliği görmedik. Mucizesi. Hayırlı sabahlar.